Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Adana'da muhteşem bir festival havası var arkadaşlar. Şu an Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz ve çok güzel anlar yaşanıyor. Burası Adana arkadaşlar işte. Her şeyin en güzeli, en slow'u ve en muhteşemi Adana'da yaşanıyor. Öyle değil mi abim?
Kesinlikle.
Evet. Adana'da akşamlar, aşklar böylesine güzel işte.
Akşamda aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum.
Yani yazdan yaza yapılır geçer.
Aşık oldum işte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum. Çok teşekkürler, çok sağ olun.